Kim ya?
Bilmiyorum. Bu ne abi? Şeye benziyor. Tövbe estağfurullah. Anladınız.
Şeyim şeyim diye dolaşıyor.
Gibi izleyenler bilir. Öldü bu. Gerçek ismi.
İyi, kolaymış.
Gibi izleyenler anlamıştır ya. İzlemeyenler anlamamıştır. Bence. Tam o yani.
Ersoy mu?
He. <laughs> O apartmanlardan çıkmış. Ah deliler. Oo, oo. E, niye çağır? Ha, manam yok. <clears throat> Tamam, uzatmayın muhabbetini. Aa, kanama işlemiyor. Tiplere bak.
Manan bitti işte.
<clears throat> Niye modlu kapattın? Yani güzel modluk vermiştim. <clears throat> Da bir yerde geçit falan var mı ya? Ben ona bakacaktım. Bu ne ya? Niye buradaki herkes pot basıyor? İyice şımardı ha bu moblar. Oh, oh. Allah. Üstüme atladı. Köşede ya vuramıyorum. Kanka! Niye vuramıyor ya buna? Şura... Yo, bug'lı da değilmiş. Vuramadım. <clears throat> Dark Souls oynadım. YouTube'da yok ama. Burada var Dark Souls.
Please, no. Dear me.
<laughs> Buldum seni.
I haven't a clue. No secrets lie with me, not a one. Oh, please leave me be. Wait then. You're not one of them. Well, what a relief.
İçi rahatlamış. Çok da rahatlamaz.
Oh, goodness me. I am Albus.
Aa, Albus.
I'm Albinauric, as you can see.
Albinauric mi?
The whole village is finished. The cursemongers have destroyed everything.
Yazık.
No one that remains has their wits about them.
Yazık.
I beg you.
Yazık.
Would you look after this medallion? You must keep it out of the cursemongers' hands.
Aha, anahtar.
And if you should meet the young Albinauric Latenna, then please give it to her.
Latenna kim?
A chosen land awaits us, Albinaurics. The medallion is the key that leads to the city. It's only a quaint, but for dear Latenna, it is needed.
Aga be. Babası falan mı acaba? Onu anlamadım. Neyi oluyor Latenna bunun?
Hiç bilmiyorum.
Seti almamız lazım ama ya. Samuray seti almamız lazım. Aa diyorsun, bu şey miymiş? Oy. Oy. Yandım ha. Ağzına alev püskürtmesin ama ya.
Herkes de ateş ediyor. Bedava vuruyor sanki.
Ah. Omenkiller. Söyle Latenna nerede? Crackable not talisman mı? Aa, talisman geldi. Nasıl ya?
Headshot diye bir damage mi var bu oyunda? Ay, yeni şey yapıyorum.
Hı hı. Kafandan daha fazla demiş alıyorsun. Ok falan yersin.
Anladım. Bitti mi burası? Hoş geldin Furkan. Burada bir yerde olma ihtimali kızın.
Kız ya buraya geliyordu ya da yine böyle bir Albinorik köyü var, oraya geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Cramped öyle mi? Öyle mi diyorsun? Ya bu adamı öldürmemizin bir şeyi olması gerekiyor da o yüzden. Sebebi. Acaba adamın yanına mı gitti? Yok, gitmez. Başka bir köyde olabilir dediğin gibi ya. Ama bu köyler haritada gözükmüyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Neden peki bu ırkın özelliği ne ki?
Ya bunlar nasıldı? Hayvanımsı insanlar mıydı? Öyle bir şeydi Albinorikler.
Bu var olan bir tür yani, değil mi?
Hı hı. Şu hamsiler de vardı ya dışarıda. Onlar da Albinorik diye geçiyor.
Anladım. Çok vuruyor ateş. Ne çok vuruyor ya? Bunun silahı düşüyor mu acaba? Düşmüyor. Ne güzel mod yapmışlar.
Powder verdi sadece. Elindeki katanaya benziyordu bunun. Şey mi? Normal sword mu?
My legs will, alas.
Sport gibiydi ya küçük.
This is the immovable fate of all Albinaurics. <laughs>
Ölüyor mu? Lan öldü!
Aga be.
Onu nasıl görmedik ya biz? Bir tane bir de. Neyse gidelim, ne yapalım. Yok burada kız. Bir sonraki gizli bölgeye bakacağız artık. Üstüm başım kan içinde ya. Rezalet. Okey, burası tamam o zaman.
Hı hı.
Gece de hiç çekilmez orası, biliyor musun? Ya beni bir sal ya. Dur, orada bir de kız vardı ya. Bir tane. Kızı kurtaralım değil mi? Yani kız önemli. O çiçek tanrı. Bu church'ün koruyucusu falan mı?
Büyük ihtimal.
Ah, there you are. You claimed a great room and had your audience with the Two Fingers at the Round Table Hold. What was your impression? Aha, your intuition serves you well. My doubts had been piling up, you see. The words of the Two Fingers cannot be trusted. Truly, naught but rambling, senile delusions. I believe that when the Elden Ring was shattered, the Two Fingers were corrupted, their guidance skewed. Even worse, the Fingers harbor no love for our kind. That's the part that irks the most.
Kamera ne kadar sorun ya. Rosen Bey teşekkür ediyorum. 17. ayın kutlu olsun. Kademe 2 bir de. Nasıl 20 kere 17. ay kutlayabiliriz? F5 deyince gelmiyor mu diğer aylar?
Oh, I have a gift for you, something fit only for the wise.
Bu biraz sanki anarşik bir tip gibi geldi bana.
A means for circumventing the draw of the Two Fingers.
Evet.
Give it a try, won't you?
Tarikat.
And if it please you,
Farklı bir tarikattı.
Hain gibi yani biraz.
we may meet again. I've high hopes for you, my lambkin.
Bence diyor iki parmak yalan malan dedi yani. Bizim dinimize küfretti. Ben mi yanlış anladım? Böyle yaptı değil mi az önce?
Be sure to try that
Hı hı.
Bize karşı sevgi falan besledikleri yok öyle.
finger I gave you. There's no reason to differ.
Kendi işlerine nasıl gelirse öyle davranıyorlar dedi.
The Tarnished were spurned by the race, forsaken by the Two Fingers. And now they ask you to mend their crumbling world? Your loyalties are misplaced with them.
Aga be. Yanlış kişiye güveniyorsun diyor. Neredeydi bu?
Yerden çıkıyor.
Ya hiçbir şey atmadı. Ayıp ya.